Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı videosu yapıyoruz. Niye açılmıyor? Evet. Hı. Geldi. <laughs> Tamam. Ne geldi? Aa! Hadi dökelim. Anne bekle, buraya dökelim. Aa, bu ne? Hadi, hadi, hadi. Oh. Bu ne? Burada da var. Bu ne? Bu ne anne? Bu
Sırayla aç bakalım.
İlk ben bundan başlayacağım. Bu ne? İlk benim bundan başlıyorum. Düşmüyor. <laughs> Nasıl açacağız? Şey, böyle mi? Allah. O geldi. Çok ağırmış bu. Bak anne.
Beğendin mi?
Bak. Yeah. Bir kilo.
Evet.
Tamam.
Güle güle kullan.
Ben basketbol açacağım. Üstümde de basketbol var.
Yırtmadan, yırtmadan açabilirsin düzgün şeylerinden.
Nerede? Yatacağım. Ama açılmıyor. Makas alalım.
Ya dikkatli aç.
Açılmıyor. Niye? Ben böyle açayım.
Tamam, bırak o zaman makası.
Bunu açılmıyor.
Bir dakika bekle. Açalım gelelim.
Evet. Hepsini mi? Arkadaşlar şimdi hepsini açtık. İlk ben en sevdiğimden başlayacağım. Basketbol işte. Kaç para olduğu bu değişiyor.
Evet ama biz onu bayağı indirimde aldık. on dört lira civarıydı sanırım.
Ama benden büyük.
Evet, online'da zaten hepsi var online L C W'da.
Benden büyük. Hadi bunu buraya koyalım. Şimdi diğeri basketbol. Bakın.
Bu futbol olan sanırım. Game time diyor. Her zaman oyun zamanı.
Bol. Ha, bunu giyerim ben.
Evet, yıkarız giyersin.
Bu. Aa,
Ee, evet.
bu da güzel. Bakın.
Evet.
Çok güzel.
Bunlar hep outlet'ten.
Pantolon benim bu. Bu da benim.
Evet, bunları büyük aldık ki e, indirimde aldık.
Yoo. Annem bak benim.
Giydiğinde dökümlü durur bak, daha uzun biraz da.
Bakın.
Bunu sekiz dokuz. Bu da sekiz dokuz.
Arkadaşlar.
Büyük aldık.
Bakın. Çok güzel.
Evet, o da pijama takımı.
Pijama.
Üstü de var.
Üstü de burada.
Evet. Onu da sekiz dokuz aldık sanırım, değil mi?
Ah.
dokuz on mu aldık?
Allah. Şimdi babamınkini alacağız.
sekiz dokuz, evet. Bunu da bir büyük aldık.
Arkadaşlar şimdi babamınki.
Evet, babanın da pantolon.
Ama benim boyumda bu. Ben bunu nasıl giyeceğim? <laughs> Kandırdım.
Evet. Tamam, bırak onu da.
Kandırdım sizi. Şimdi annemin.
Evet, bana. Bu da oversize. L C W'nun.
Bu da annemin üstündeki, anne üstünü göster.
Bu da oversize bir model. Bol kalıp.
Arkadaşlar bakın şimdi bu anne üstünü göster, neredeyse aynısı.
Evet, bu çok beğenmiştik. Bunun bir koyusunu aldık. Bu da yine indirimdeydi tabii, bu fiyata almadık.
Evet. Arkadaşlar şimdi buradaki dumbbell.
Bu da gene oversize.
Bakın. Arkadaşlar ben bu kutuyu atmayacağım. Dumbbell'ı bir yere koyarım ama.
Beğendin mi?
Evet, bunun içine bir oyuncaklar falan koyuyorum.
Eşyalarını beğendin mi?
Evet, bunun içine.
Denemeli ister misin?
He?
Denemeli.
Tamam. Arkadaşlar bakın çok bol.
Evet annem. Yo, gayet güzel oldu bence.
Evet.
Seneye giyersin istersen. İstersen bu serin olursa giyersin.
Bakalım. Bakın böyle. Bunu giydim.
Nasıl, bunu beğendin mi peki?
Evet arkadaşlar en sevdiğim bu.
<laughs> Mavi olduğundan dolayı mı sevdin?
Mavi. Aa arkadaşlar bu ne ne?
O da burada ne yazıyor? Look at my back. Arkama bak diyor. Oo, arkada da doksan altı var.
Hı, ama bu çıkıyor bak.
Evet. Hayır, çıkmıyor. He, şey etiket o. Çıkar çıkar çıkar.
Hayır.
Etiket o. Etiket oğlum o.
Çok güzel dedi.
<laughs> Tamam hadi. Ama etiketi o.
Olsun.
Tamam hadi öbürünü de giy.
Şimdi geliyor şu. Arkadaşlar bu da böyle. Arkadaşlar dumbbell'ın içine kum koyuluyormuş.
Ali, senle bir örnek mi olacağız biz? Ben de bunu giyerim.
Hı hı.
İkimiz de.